Bir diğer sorumuz bu helal gıda ile alakalı ki bu konuda sizin çok ilgili olduğunuzu biliyorum. Arkadaşımız diyor ki ben Almanya'dayken işte helale harama dikkat ederek yiyecekler konusunda tercihte bulunuyorum. Türkiye'ye geldiğimde de ya acaba bu helal midir haram mıdır dediğimde buradaki insanlar garipsiyorlar. Diyorlar ki kardeş burası Almanya değil Türkiye. Dolayısıyla helal haram ayırt etmene gerek yok. Gıda anlamında alacağın her şey her yerden helaldir şeklinde söylüyorlar. Şaşırıyorum diyor. Neden Türkiye'de buna dikkat edilmiyor diyor. Böyle bir sorusu var. Ben de buna benzer bir şey söylüyordum hocam. Diyorum ki ben bir imamın arkasına namaz için duracağım zaman abdestim var mı diye hiç sormuyorum. Bana ne? İster olsun ister olmasın. Bana imamlığa geçmişse abdesti var olarak kabul ediyorum. Aynı şeyi gıda için ben mahallemin kasabından et alıyorsam günah ona ait deyip alıyorum. Yani her defasında ben ona soramam ki sen domuz mu veriyorsun bana yoksa inek eti mi veriyorsun diye soramam diye kendimce böyle bir şey savunmada bulunuyor idim. Arkadaşımızın bu şeyine ne dersiniz hocam?
Arkadaşın hassasiyeti gayet yerinde bir hassasiyet. Oradan başlayalım. Keşke ona verilen cevap gibi. Burası Türkiye. Burada helal haram sormaya ihtiyaç mı var? Niye böyle bir şey sormaya ihtiyacı var? Burası Müslüman ülke. Bunu gönül sıcaklığıyla diyebilsek ve tavsiye edebilsek bunu ne kadar ne kadar arzu ederdik bilemezsiniz. Ama işin garibi şu. Almanya'da hassaslık başladığı için, başlayanlarını kastediyorum. Nereden helal gıda alabileceklerini, nereden normalde besmeleyle kesimli hayvan alabileceklerini biliyorlar. Buna göre üretim yapanlar var. Bu hassasiyet var. Türkiye'ye gelince oradaki insanlar ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Çünkü neyi nasıl kesildi burada karışıyor. Ama normal şartlarda şöyledir. Müslüman bir ülkede evet denilen doğru. Müslüman karşısındakini normalde İslam'ın gereği olarak değerlendirir. Açık ve net olarak gevşeklik görmüyorsa, ihmal görmüyorsa, İslami değerlerin hafife alındığına şahit değilse mal alabilmeli, gıdasını yiyebilmelidir. Doğru olan budur. Ama yine de bütün bunlara rağmen biz içimizdeki gevşekliği, içimizdeki dikkatsizliği, İslami değerlere yeterince önem verilmeyişini gördüğümüz, şahit olduğumuz için mümkün mertebe bildiğimiz ve tanıdığımız yerlerden sormadan alabiliriz. Mahallemizin kasabını biz düzgün bir insan olarak görüyorsak, yani ihmalleri olsa bile bu nevi şeylerde insanlara haram bir et yedirmeye kalkmayacaklarına inanıyorsak bunu sormadan alabiliriz. Güvendiğimiz müesseselerden alabiliriz. Ama yani garipliklerin yaşadığı bir ülkedeyiz. İnşallah giderek denetimler daha sık artıyor. Sucukların, sosislerin içerisine neler konduğunu, neler edildiğini hep biliyoruz.
Bunların yaşanmadığı, için rahatlıkla huzur duyduğu, İnşallah o günleri her yerden her şeyin alınabileceği günleri görmeyi Mevla nasip eder. Ama şu anlarda kardeşlerimizin dikkat etmesi gereken şey güvenilir markalardan mı diyelim, güvenilir kasaplardan, güvenilir üzerinde damgası bulunan yerlerden alışveriş yapmalarını yine tavsiye ediyoruz. Doğru olan budur. İçimize hep atlatmıyorlar. Böyle bir duygu taşımayan, hatta alaya alan insanların varlığını görüyoruz. Kadının birisi diyor, benim kocam bir çeyrek domuzu kaç dakikada yer bitirir diyor. Yani bunu rahatlıkla söyleyebiliyor. Bu zihniyeti de savunuyor. Yani dolayısıyla onların da olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Bu gerçeği unutmayalım. Evet.
Peki hocam.
Lokmalar helal olmadıkça, nesepler de sahih olmadıkça biz epey bir sıkıntı çekeriz. Bunu vaktiyle bir hocamız sık sık söylerdi. Allah rahmet eylesin.
Peki hocam bu şeyi soracağım o zaman. Helal gıda sertifikası veren firmalara ne kadar güvenebiliriz?
Şöyle
Buraların her birinin danışman hocaları oluyor ama bu hocalar yeterince o firmaları denetliyor mu İslami açıdan sizce?
denetleme imkanı yok zaten. Onu da başta söyleyelim. Ama şöyle bunların içerisinden oldukça dikkatli olanlar var. Allah için isim vereceğim ama yani vermek Gimdes en dikkatlilerinden. Bazı firmalar mesela diyelim ki ona tahlil ettirmeyi kabul etmiyor. Bazıları kendi firmasını helal gıda verecek firmayı kendi kuruyor. Kendi kuruyor, başkasına tahlil ettirmiyor, içimize şüphe düşürttürüyor. Doğrusunu söylemek gerekirse. Bazıları da şuna bakıyor. Mesela TSE belgeli olanlar gibi. İçerisine koyduğu şey hijyenik mi? Bir buna bakıyor. İki organik mi? Buna bakıyor. Hijyenik ve organik ise bunun besmeleyle kesilip kesilmediği onu çok fazla ilgilendirmiyor. O içerisindeki hijyeniğe, sağlığa uygun olup olmaması açısından bakıyor. Biz hem sağlığa uygun olanını istiyoruz, hem de hijyenik olanını arzu ediyoruz, hem de besmele kesileni istiyoruz. Bütün bunları yan yana getirenlere evet diyoruz. Hepsi için aynı kelimeleri ne yazık ki cümleleri kuramıyorum. Evet.
Eyvallah.